Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığımız LOL hediye topunu açacağız. Biz bunu görmüştük markette. Markette satılıyor A101'de. Markette görmüştük, 20 liraydı. Aldık biz bunu. Çok güzel gözüküyordu bu LOL topu. O yüzden aldık. Burada paketleri vardı ama biz onları açtık. Kolay olsun diye. Şimdi hemen içini açalım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar çok komik oldu ya. Bunları kenara alıyoruz. Hemen içindekilere bakalım. Bunlar var. Bakın. Bu ne biliyor musunuz? Bu böyle şey, isim, soyisim, sınıf, ders yazıyor. Bunu defterlerinize yapıştırabiliyorsunuz. Ben bunu görmemiştim arkadaşlar. Görmedik ya bunu. İçindeyken açtığımızda görmedik. Ama lol. Rozet böyle. Çok güzel. Aa, arkadaşlar burada da şey var, sticker. Bunu buraya yapıştırıyorsunuz galiba. Evet. Bir dakika. Bu ne alaka be? Bu ne be? Burada şeyler var. Bunlar da var. Bu neymiş acaba? Açsak mı? Açayım. Açtım bile. Ne diyor bize şimdi? Çanta. Çanta bu. Aman aman. Ay şuna bakın. Baby girl bu. Baby. Baby yazıyor üstünde. Bu rock. Rock on yazıyor zaten. Ben rock'ım demek istiyor galiba. Ama çanta bile çıktı içinden. Bravo yani. Bravo. Hop. Şimdi kapatalım. Bugün en mutlu günüm sanki ya. Çok güzel şeyler çıktı ama. Gerçek diyorum ya. Ben bunu ilk gördüğümde yani orada böyle ses salladım. Hiç bunun sesi gelmiyordu. Hiç sesi gelmiyordu. Bunu koyacağım içine şimdi. Çok güzel.
Arkadaşlar bu arada videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi şunlara geçelim yine. Arkadaşlar burada hafıza kartı oyunumuz var. Bu. Burada da rozet var. Takmalık. Bunu takacağım ya ben. Çok güzel gözüküyor çünkü. Üstümü değiştirirken çıkarırım yani. Ama şeye gelmesin. Şurama takacağım. Tak. Tak. Tamam. Çok güzel olmadı mı? Yakınlaşsın bir kamera. Böyle oldu. Tamam. Diğerlerine geçelim. Bu çıkmış yine bu. Ama bu sticker'ı ben duvarıma da yapıştırabilirim. Anlayamadım ki. Bunu buraya yapıştırılıyor. Evet. Buraya yapıştırılıyor ama yapışmıyor. İstemiyor galiba. <laughs> Burada LOL SUPRİSE. Arkadaşlar neyse bu videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.